Bir panelde 7 kişilik bir sıraya 3 kız, 4 erkek öğrenci rastgele oturuyor. Buna göre kızların yan yana gelme olasılığı kaçtır? Şimdi olasılık çizgisini çekiyorum. Paydaya tüm durumları yazacağım. Tüm durumlar hiçbir şart olmadan hepsinin oturması demek. Yani hiçbir şart yok. 7 kişi, 7 kişilik bir sıraya 7 kişi 7 faktöriyel farklı şekilde oturabilir. Biz buna tüm durum diyoruz. İstenen durum ise kızların yan yana gelmesi. Şimdi kızların yan yana gelmesini şurada inceleyelim. Kız 1, kız 2, kız 3, erkek 1, erkek 2, erkek 3, erkek 4. 3 tane kız, 4 tane erkek var. Ne diyor? Kızları yan yana istiyor. Kızları yan yana istiyorsa bunları bir iple bağlıyoruz. Bunları bir kişiymiş gibi düşünüyoruz. Bir kişi burada var. 4 tane de erkek burada var. Bunların yer değiştirmesiyle 5 faktöriyel farklı şekilde diziliş olur. Kızlar da farklı farklı olduğu için kendi aralarında dizilişleri de olayı değiştireceği için kızları da kendi arasında değiştiriyoruz. O da 3 faktöriyel. İstenen durum da bu. Şimdi bunu sadeleştirelim. 5 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel bölü 7 faktöriyeli 5 faktöriyele benzeterek yazıyorum. Yani 5 faktöriyel çarpı 6 çarpı 7 diye yazıyorum. 5 faktöriyelleri uçurdum. 3 faktöriyel de 3 çarpı 2'den 6 olduğu için buradaki 6'yı götürür. Kalan sağlar bana cevabı verir. Yani cevabım 1 bölü 7 olur.